Ben şimdi birkaç gündemle alakalı haberi de vereyim.
Ee, biraz bütün herkese iyi geceler diliyorum.
Haftanın bitireyim. Bir ilk haberim Jose Mourinho Fenerbahçe'de herhalde arkadaşlar, bizden duyun.
O da şey gibi ya.
Abi Jose Mourinho'yu alıyor adamlar.
Yani
Vallahi Fenerbahçeliler
Trabzon'a kim, kim geliyor? Trabzon'a kim geliyor? Onu söyle abi.
Abdullah Hoca.
Trabzon hocası var, şampiyon hocası duruyor. Abdullah hocamızı seviyoruz biz. Dursun abi.
Dün akşam yemekteydik beraber.
Biz, biz kupamızı... Çetin abinin yakın arkadaşı Abdullah Hoca.
Evet, çok yakın arkadaşım.
Çetin abi formamı gönder imza.
Ha. Ha, dur gelsin, bugün gitti bu şeye, İngiltere'ye gittiler şey için.
<laughs> Tamam.
Şampiyonlar Kupası varmış herhalde.
Abdullah mısın?
Çetin abi, Abdullah Avcı da çok yakın arkadaş Çetin abi.
Hı hı.
Resimleri resimleri profilinde zaten hep, hepsi var.
Hmm.
Abi Abdullah Avcı'nın bir kulağını çekti yine şampiyon yapsın bizi ya.
Abi Abdullah Avcı ya bir kere olduk yeter bize Orhan, boş ver.
Ya Abdullah <laughs>
<laughs>
Yok abi öyle olur mu ya?
ya Orhan Orhan e, Türkiye Ligi'nde koptu, farkında değil misin? İki takım para harcıyor.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Şampiyon olduk ya.
Ya bence üçüncü olduk, başarıdır Trabzonspor için.
Bir dakika bir dakika.
Büyük başarı.
Bir dakika şampiyon olduk ya bir ay önce Luna'dan batmışım var ya şampiyonluğu yaşayamadım bile ya.
Evet. Abi bak.
E şimdi sen şimdi Luna şampiyon olsun.
Bak bu sene bir tek bu sene bir tek Fenerbahçe üzüldü.
Trabzon olmasa da olur. <laughs>
O da Jose Mourinho'yu alırsa şampiyonluk kadar değerli bence. Aldı herhalde. O da seviniyor.
Ya ülke içinde, ülke için tanıtım için değil de ben ona inanmıyorum çok fazla.
Evet. Bayağı ya ben hayranım adama ya. Jose Mourinho'ya.
Yani ben yani Türkleri de seviyor ciddi anlamda. Yani o Real Madrid'de Mesut'u falan götüren, şeyi götüren e, hmm, çok iyi tabii.
Evet evet abi bizde ala şeyleri iyi ya. Bağlantıları iyi.
Portekizli ama Türkleri çok seviyor.
Yani bence gelir ve gelirse de çok iyi olur onun için.
Türk futbolcuları da seviyor. Gelebilir.
Çok da iyi kadro kurar. Fenerbahçe buna çok büyük kadro kurar.
Ya bu kadrosu da iyiydi de işte biraz kıyıma uğradı.
Yani ya bu kadrosu da iyi de abi şimdi yıldız farklı ya. Birkaç tane böyle yıldız. Galatasaray mesela şampiyon oldu. Ben futboldan anlarım arkadaşlar biraz. Fenerbahçe takım olarak daha iyi bir takım. Galatasaraylılar da kabul eder belki.
Daha daha iyi bir kadrosu vardı.
Ama abi Galatasaray'ın yıldızları var işte. Icardi'si var, Torreira'sı var. İşte onlar ligi götürdü.
Yani
Muslera. Yani değil mi? Muslera'sı var.
Okan abi Okan Okan. Tamamen teknik direktör.
Yok abi o da yönetti işte Orhan. O da yönetti yani. O da yönetti o kadroyu. Neyse öyle de bir haber vermiş oldum.
Abi o kadroyu
Geçiş yaptık. O...
yönetti ama Okan faktörü çok önemli abi. Çok önemli.
yakında bakın beyler, topçulara da kriptoyla ödeme yapacaklar.
Abi biz burada bak spor spor programı da yapalım bir hafta var ya.
Kendi tokenlerini.
Kripto spor.
Yapalım tabii.
Vallahi var ya çok da dinlenir. Abdullah Avcı'yı da getirirsin belki sen buraya.
Yani e, şeye
Vallahi getirirsin. Beş dakika konuşur burada ya, bir şey olmaz hocam.
olur olur derim. Bu, bu, bu bir şey değil canım ya, Twitter'dan gelip uçağa binip gelmeyeceğim.
Gelsin hocamız, seviyoruz ya. Şampiyon hocamız bizim ya.
Tabii tabii rica ederiz. Beş dakika katılır. Biraz e, hoca geri çevirmez onu.
Futboldan bahsedince Sinan da konuşma isteği attı. Galatasaray armasını koymuş profilinin arkasına.
Ben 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 Galatasaraylıyım ama yani şey e, Fenerbahçe'yi de tebrik etmek lazım. Sonuna kadar çok güzel yarıştılar.
Evet, e, siz, siz de yendiler abi.
Biraz gerginlik oldu.
Sizi yenmeleri de önemliydi bence.
Harikaydı o maç bence. İyi ki yendiler.
Yani on kişi yendiler.
Yoksa bence on kişiden de yensin iyi olur.
Ben ben dün üzüldüm abi ya. Olympiakos kupayı aldı. Vallahi Fenerbahçe hem Fiorentina'yı yenerdi hem Olympiakos'u da yenerdi yani.
Hmm.
Gerçekten yenerdi. O yüzden mesela İsmail Kartal, ben o düşmez tabii, ben Trabzonspor'u eleştirmek de. Abi İsmail Kartal falan olmaz Fenerbahçe'de. İşte Jose Mourinho'lar konuşuluyor ya. Sen gidiyorsun dinlendirmek için Fred'i Mred'i çıkartıyorsun Sivas maçı var diye.
Ya bir şey var şimdi. Bak. Ya saçmalama.
Olympiakos'u elendin ya. Adamlar kupayı aldı. Sen eliyordun ya Olympiakos'u.
Yani sen dünya yıldızı getirmişsin. Tadiç diye bir adam getirmişsin.
Abi on tane Türkiye'deki şampiyonluğa bedel bir Avrupa Kupası.
Bak bak. Bak bak Tadiç denen mükemmel bir futbolcu. Müthiş bir background'u var. Acayip hocalarla çalışmış. Muazzam bir topçu. Muazzam bir ayak. Herifi pasör yaptın ya sol açıkta. Onun sen, yani
Ajax'ı şampiyon yaptı abi Tadic. Tadic Ajax'tan çıktı.
ya ad, ama orada nasıl ama orada nasıl oynuyordu?
Ajax ne hale geldi?
Yaydan stoper arasına giriyordu sürekli.
Tabii.
Burada kanatta pasör oldu. Al ver al ver olmaz o.
Abi adama şarkılar yaptılar ya.
O muazzam yetenek.
Tadic on fire dediler yani.
Abi ya. O görmedin mi o son maçta şeye e, paslaşmasını, o bir ara top bıraktı ceza sahasında gol attı ya o Samuel.
Bence Mourinho'yu alırsa Fenerbahçe iki üç tane transfer yapar.
Hmm.
Mourinho yani bambaşka bir seviyeye gelir.
Ali Koç da para. Ali Koç da para, dedesinin parasını geniş geniş harcıyor.
Abi Ali Koç değil, Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım getireceğim dedi.
Alır.
Ali Koç'a da kalmadı ki. Aziz Yıldırım hatta dedi ki sen seçilirsen dedi yarısını ben vereceğim dedi Mourinho'nun parasını. Vallahi Aziz, Aziz Yıldırım getiriyor abi.
Vallahi Ali Ali Koç Ali Koç da şey getirsin.
Yok, Ali Koç da konuşmuş Mourinho'yla ya.
Guardiola'yı getir.
Ali Koç da herhalde.
Ronaldo, Ronaldo'yu getirsin.
Tabii.
Ali, Ali
Yok, Ronaldo Ronaldo'nun işi e, tamam da şey Pep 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 Pep'i getirsin. Ali Koç'un gücü yeter önce.
Pep Guardiola mı?
Tabii getirsin.
Bak or Cristiano Ronaldo'nun da yolu düşer Türkiye'ye bir gün.
Barcelona'nın sponsoru kim?
Türk Hava Yolları herhalde sponsorlarından biri.
Yani en büyük sponsoru Beko. Formalarında var.
Doğru. Doğru, o da var.
Yani düşün yani. Beko yani. Barcelona. Anladın mı? Var bunların gücü.
Ya bu adamlar güçlü adamlar ya.
İsterse getirebilir.
Getir yani koç grubu
Çok. Getirebilirler. Getirebilirler.
güzel de olur. Öyle bir geçiş yaptım Mourinho. Futbol konuşasımız varmış. Yani <laughs> eyvallah.
Sinan'a da o zaman söz var da.
Ya ben futbol konuşurum arkadaşlar.
<laughs>
Var ya sabaha kadar konuşurum burada. Sabaha kadar konuşurum abi.
Arkadaşlar zaten şöyle bir şey yapalım. O zaman lunc bir dolar olduğunda Ecrin bizi Şampiyonlar Ligi finaline götürsün.
Gidelim abi beraber. Vallahi bir türbünü kapatırız.
<laughs> Tribün.
Vallahi yaparız.
Tabii tribün gibi.
Niye yapmayalım ya?
Tabii tabii inşallah hadi bakalım.
Finalde de favorim benim Real Madrid. <laughs> Cumartesi günü var. Şampiyonlar Ligi finali.
Şeyle oynuyordu değil mi? Finale.
Dortmund'la.
Bu Dortmund'da oynayacak.
Yalnız Dortmund'a yani mükemmel ya. Çok muazzam bir atletik, atletik müthiş bir savunma.
Abi takdir edilesi.
Ben ben en son Paris e, Maçını izledim onların. Ya Paris, ya Paris bak bak Paris var ya, Paris'te mükemmel ayaklar.
Abi Hummels, Hummels. Hummels diye bir adam var orada.
Bunları sağdan soldan ne yaptılarsa deviremediler. Yani muazzam bir blok. O siz kaç defa çalıştınız? Stoper bek arasını kapatıyorlar.
Abi Hummels diye bir adam var orada. Neyin ya?
Hummels biliyorum ben. O da çok iyi.
Çok acayip bir adam. Yani hatta Hummels'i bence Alman milli takımına çağırmaları lazım.
Ama
Avrupa Şampiyonası da var. Avrupa Şampiyonası da bu arada on beş gün on altı gün falan kaldı abi herhalde.
Maki. Ya evet evet güzel bu sene.
Başlıyor başlıyor Avrupa Şampiyonası da başlıyor.
Bu sene.
Yazın güzel olacak yani, bu yaz keyifli olacak. Pandemiden dolayı mesela bu futbolun o Avrupa Şampiyonası vesaire yaşayamamıştık o tadı.
Bir de
Tam böyle istediğimiz gibi.
ama bir de ama bir şey var. Dünya Kupası mükemmel bir Dünya Kupası izledik Katar'da ama
Abi izledik. Hikayesi çok güzeldi. Messi değil mi? Messi hikayesi çok güzeldi.
ya şöyle, hayır şu anlamda diyorum.
Ama
Bu sefer Dünya Kupası ligler devam ederken oynandı ya.
evet.
Bütün futbolcular formda geldi oraya.
Formda geldi ama abi bir hevesi yoktu, heyecanı yoktu.
Yani form.
Yazın olsaydı abi Messi'den dolayı vardı tamam, hani seviyorduk.
Ya yok yok yok. Abi Fas mükemmel futbol oynadılar. Yani Suudiler bile iyi oynadı. Bütün maçlar müthiş böyle bir o yani çok atletik oynandı.
Tamam.
Tempo çok yüksekti. Koşu mesafeleri yüksekti. Diğer Dünya Kupaları ne oluyordu? Ligler bitiyordu. Millet tatile gidiyordu.
Evet.
Sonra geliyordu. E, haşat geliyorlardı. Şimdi öyle değil mesela. Şimdi on beş gün sonra Avrupa Kupası çok lezzetli olur.
Bir daha abi Dünya Kupası'nda çok büyük bir final izledik ya.
Çünkü bak
Fransa, Arjantin.
ya
Benim izlediğim en en büyük maçtı. Herhalde dünya tarihinin de böyle ilk üçtedir yani, değil mi? O maç olarak.
bence ben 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 benim için de öyle.
Film gibi maçtı ya.
Benim için de öyle.
Değil mi abi?
Yani tabii muazzam bir yani ben
Messi'nin bir hikayesi. Sanki Messi böyle bir film, filmin son sahnesini çektiler ya orada. Acayip bir şey yani.
yani çok güzel bir maçtı. Muazzam gitgeller oldu. Bir Fransa geldi, Arjantin'e gitti, kupa tekrar Fransa'ya geldi derken ya bir de şimdi Mbappe'ler, Mbappe'ler çok ya o Alman Mbappe'nin bir Alman milli takımıyla maçta Alman stopere bir altı metre fark attı ya, yanından geçti.
Evet. Peki abi o zaman kayıt olarak kalsın.
Yani
Avrupa Şampiyonası'ndaki favorini de alayım. Ee,
yani ben şöyle söyleyeyim, bence hepsi çok iyi takım ya. Yani biz biz
biz ne yaparız? Gruptan çıkar mıyız?
çıkarız.
Gruptan çıkarız sanki. Bana da öyle geliyor.
Hmm, çıkarız çıkarız.
Yani güzel güzel iyi oyuncu, formda oyuncularımız var. Bence Arda'nın üzerine de takımı kurarsa, Arda çok formda.
Ben Fransa Fransa şey oynar diyorum finale.
Final oynar değil mi Fransa? Bana da öyle geliyor.
Fransa'yla Fransa'yla Almanya, yine Almanya bir şey çıkış yapabilir. Onlar turnuva takımı.
Çünkü Alman takımları da Avrupa'da çok başarılı oldu.
Çok başarılılar.
Leverkusen final oynadı. Bayern Münih yarı final az daha Real Madrid'e eliyordu. İşte Dortmund oynuyor şu anda finali.
Hmm.
Yani değil mi Alman takımları, evet Almanya'da olabilir.
Yani Dortmund müthiş bir takım oradan yani bence Almanya bir de her zaman şeydir, turnuva takımıdır Almanlar yani disiplinlidir. Yani Fransa'yla onlar.
Abi Olympiakos'a ne diyorsun? Kupayı hediye mi ettiler Olympiakos'a yoksa Olympiakos hakikaten hak edip mi aldı ya? Çünkü bir arada bak Yunanistan'ı Avrupa şampiyonu yapmışlardı.
Yani
Bu Yunanlıları bir şekilde bir, bir yerlerde bir şeyler yapıyorlar yani. Enteresan.
yani ya ister istemez işte Avrupa takımı. Yani o biliyorsun şampiyon olduğunda bahisler
Bir tane de forvetleri var El Kabri diye acayip bir adam.
çok yetenekli, çok ince ayakları var. Müthiş o.
Acayip bir adam. Çok da güzel gol attı dün.
Ama şey o Avrupa şampiyon olduğunda biliyorsun değil mi? Bahis siteleri bire seksen veriyordu Yunanistan'a.
Doğru. O zaman da bir tane neydi?
<laughs>
Kan Kanniaris miydi? Bir tane uzun boylu forvetleri vardı.
Kanyaris, Kanyaris hatırlıyorum, iyi hatırlıyorum.
Öyle bir şeydi. Adamın adını tam söyleyemedim.
Tabii ya. Ya ama böyle şey gibi oldular onlar. Yani böyle hani nasıl diyeyim öyle gümbür gümbür vura vura almadılar kupayı ama.
bir sıfır bir sıfır aldılar abi.
Heh, yani böyle anladın mı? Böyle biraz şansları da iyi gitti. Bunları çok boğdular mesela e, çeyrek finalde gidiyordular yarıya yani tabii yarı final maçında da- darmadağın oldular ama turu geçtiler.
Portekiz maçı vardı herhalde bir yarı finalde.
Sonra da finale geçince de yani garip. E, Bakacağız, izleyeceğiz hep beraber.
İnşallah. Bizim hocamız da iyi. Montella, ben beğeniyorum kendisini, böyle genç, atletik. Ama bize böyle Fatih Hoca gibi böyle gazlayıcı adamlar lazım aslında bu tarz turnuvalarda da.
Ben
Ama şu anki takımımız bilmiyorum.
bana
Yani izleyeceğiz.
izleyeceğiz.
Evet. Teşekkür ediyorum abi sana. Vallahi futbolda konuşsak dinleyenler var.
Ben teşekkür ederim.
Hala yüz kişi dinleyen var.